Şunu hiç düşündünüz mü? Telefonunuzu kaydıran o parmak hareketiyle koskoca bir galaksinin dönüşünü yöneten gücün aslında aynı şey olduğunu. Evet, kulağa imkansız geliyor değil mi? Ama değil. İşte bu bağlantının adı fizik. Gelin şimdi dünyamızı çalıştıran bu gizli kodu, bu evrensel dili hep birlikte çözelim.
Hadi hemen şöyle büyük dramatik bir örnekle başlayalım. Düşünün, okyanusun ta ortasında bir sarsıntı oluyor. Peki bu sarsıntı nasıl oluyor da binlerce kilometre uzakta kıyıları vuran dev dalgalara dönüşüyor? Cevap dalga mekaniğinde saklı. Yani enerjinin suyun içinde nasıl yolculuk ettiğinin biliminde. Hani suya bir taş atarsınız da halka halka yayılır ya, işte aynı o hesap. Depremin o devasa enerjisi de okyanus boyunca aynen böyle ilerliyor. Bu fiziğin gücü işte. Görünmez bir el gibi enerjiyi alıp binlerce kilometre öteye taşıyor.
Peki, dünyamızdaki bu devasa güçten yola çıkıp, şimdi de gözlerimizi şöyle bir evrenin o sonsuzluğuna çevirelim mi? Hadi bakalım.
İşte işin en ilginç kısmı da bu. Bir tsunami'yi yöneten o enerji ve hareket yasaları var ya, onlar aynı zamanda milyonlarca hatta milyarlarca kilometre uzaktaki gezegenlerin, yıldızların yörüngelerini hesaplamamızı sağlayan yasaların ta kendisi. Yani teleskopla baktığımız her bir yıldız, her bir gezegen aslında aynı evrensel fizik kurallarına göre dans ediyor. İnanılmaz değil mi?
Tamam. Kozmosun o baş döndüren büyüklüğünü bir anlığına kenara bırakalım. Fiziğe biraz daha yakına, yani her gün yaşadığımız dünyaya, kendi hayatlarımıza getirelim.
Peki size bir sorum var. Biri binlerce yıl önce yapılmış antik bir tiyatro, diğeri ise Osmanlı mimarisinin bir şaheseri olan görkemli bir cami. Bu iki yapının ortak noktası ne olabilir? Bir düşünün bakalım.
Cevap mı? Akustik. Yani sesin fiziği. Şöyle düşünün, Antik Yunan'da bir fısıltının bile en arka sıradan duyulmasını sağlayan o mühendislik dehası ve yüzyıllar sonra Mimar Sinan'ın Süleymaniye'de imamın sesini tek bir noktadan bütün camiye yaymasını sağlayan o inanılmaz bilgelik. İkisi de aynı temel prensibe dayanıyor: ses dalgalarını doğru yönlendirme sanatı. Binlerce yıldır mimarinin gizli kahramanı bu aslında. İşte fizik böylece taşa ve mekana can veriyor.
Ama fizik sadece böyle devasa binalarda değil, en zarif, en heyecanlı anlarda da bizimle. Mesela o potaya giren mükemmel basket atışının arkasındaki o kusursuz kavis. Ya da bir kayakçının dağdan aşağı süzülürkenki o nefes kesen hızı. Hatta bir tablodaki renklerin o büyüsü. İşte hepsinin arkasındaki görünmez yönetmen fizik.
Bakın, potaya giden bir topun izlediği yol tamamen kuvvet, hareket ve enerji yasalarıyla ilgili. Bir kayakçının hızı, ivmelenme dediğimiz şeye dayanıyor. Gökyüzündeki o muhteşem gökkuşağını oluşturan renkler, ışığın kırılmasıyla yani optik bilimiyle açıklanıyor. Ve bir gitar telinin o basit titreşimi, müziği yaratan ses dalgalarına dönüşüyor. Gördüğünüz gibi hepsi fizik.
Evet, şimdiye kadar hep gözümüzle görebildiğimiz şeylerden bahsettik. Şimdi biraz daha derine inme zamanı. Gelin hikayemizi görünenden her şeyi yöneten o görünmez güçlere doğru kaydıralım. Peki ya göremediklerimiz? O gözlerimizden saklı küçücük dünyalarda neler oluyor acaba?
Mesela kendi kulağımızın içine bir bakalım. Burası resmen biyolojik bir mühendislik harikası. Dışarıdaki o basit hava titreşimlerini, yani ses dalgalarını alıyor, sonra da içerideki o minicik kemiklerden oluşan hassas bir mekanizmayla elektrik sinyallerine dönüştürüyor. Yani aslında duyduğunuz her güzel şarkı, sevdiğiniz birinin sesi, beyninizin çözdüğü bir fizik denkleminden başka bir şey değil.
Ve daha da derine inersek, bu biyolojik mühendisliğin bile temelinde her şeyin başladığı yer var, atomlar. Vücudumuzdaki hücreleri, o hücrelerdeki molekülleri bir arada tutan o görünmez kuvvetler var ya, işte onlar, koskoca bir yıldızı bir arada tutan o devasa kuvvetlerle aynı aileden geliyor. Mikrodan makroya aynı kurallar. Ve tabii ki elektrik. Ama sadece prizden aldığımız güç olarak düşünmeyin. Elektrik, doğanın kendisindeki temel bir kuvvet. Bakın, elektrikli yılan balığı avını yakalamak için elektrik üretiyor. Bizim kendi sinir sistemimizse düşünebilmek, hareket edebilmek için sürekli minicik elektrik akımları kullanıyor. Hayatın özünde var. Peki, tüm bu temel fizik kanunları bizim günlük hayatımızda, özellikle de elimizden düşürmediğimiz teknolojide nasıl karşımıza çıkıyor?
Aslında farkında değilsiniz ama her birimiz cebimizde bir fizik laboratuvarı taşıyoruz. Evet, telefonunuzdan bahsediyorum. İçindeki GPS konumunuzu bulmak için elektromanyetizma ve hareket yasalarını kullanıyor. Baktığınız o parlak LED ekran tamamen ışık fiziğinin bir mucizesi. Ve bütün bunları saniyenin binde birinde çalıştıran o mikroçipler elektriğin en temel kurallarına göre tasarlanmış durumda.
Doğanın hızını şöyle bir hayal edin. Bir elektrikli yılan balığı göz açıp kapayıncaya kadar, yani saniyenin sadece binde birinde, 1-2 milisaniyede güçlü bir elektrik şoku üretebiliyor. İşte fizik, doğada bu kadar hızlı, bu kadar kusursuz işliyor. Bugün yaptığımız en hızlı bilgisayarlar bile doğanın bu temel verimliliğinden ilham alıyor aslında. Peki, şimdi tüm bu örnekleri bir araya getirelim. Uzayın derinliklerinden atomun içine, doğadan teknolojiye, bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya ne çıkıyor? Ana mesajı verme zamanı.
İşte en önemli nokta bu. Gökyüzünde bir gökkuşağının oluşumunu yöneten fizik yasaları neyse, bir kayakçının hareketini ve telefonumuzun ekranından gelen ışığı açıklayan yasalar da aynı. Yani temelde sadece birkaç fizik kuralı birbirinden tamamen alakasız görünen sayısız olayı açıklayabiliyor. Bu evrenin ortak dili.
Şöyle bir düşünelim. Bir yanda devasa tsunami dalgaları, diğer yanda gözle bile göremediğimiz atomun yapısı. Biri kocaman, diğeri minicik ama ikisi de temelde aynı şeyle yönetiliyor. Enerji ve kuvvet yasaları. Veya bize yolumuzu gösteren GPS uyduları. Onlar da elektromanyetizma ve hareket yasaları sayesinde çalışıyor. Anlayacağınız, sahneler farklı olabilir ama senaryo hep aynı.
Yani özetle fizik dediğimiz şey okul kitaplarındaki sıkıcı bir konu değil. O, dünyamızı çalıştıran bir işletim sistemi gibi. Her şeyin arkasındaki temel kod. Ben de şimdi size şu soruyu bırakıyorum. Etrafınıza bir dahaki sefere baktığınızda bu evrensel kodu, bu ortak dili başka nerelerde göreceksiniz?